Merhaba arkadaşlar. Ekim 1 yayınlarıyla mantık dersine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz niceleme mantığı. Biz mantığı iki bölümde inceliyoruz. Klasik mantık ve sembolik mantık olmak üzere. Burada sembolik mantığı önermeler mantığı şeklinde ve niceleme mantığı şeklinde ele alacağımızı söylemiştik. Önermeler mantığını anlattık. Şimdi sırada niceleme mantığı var arkadaşlar. Önermeler mantığında biz önermeleri nitelik yönünden ele alıyorduk. Yani olumlu mu, olumsuz mu önermeler bu açıdan değerlendiriyorduk. Ve niceliğini göstermede yetersiz kalıyordu önermeler mantığı. Bu nedenle de yüklemler mantığı geliştirilmiştir arkadaşlar. Yüklemler mantığında, yani diğer bir ifadeyle de niceleme mantığı dediğimiz mantıkta özneyi ayrı, yüklemi ayrı sembolleştirdiğimiz için önermenin daha çok niceliksel değer bakımından ele alındığını gösteriyoruz. Burada niceleme mantığında önermeler mantığının bu tür bir takım eksiklikleri ortadan kaldırılmış oluyor ve çıkarımların daha ayrıntılı sembolleştirilmesini sağlıyor. Önermeler mantığında kullandığımız bütün mantık değişmezleri niceleme mantığında da var. Burada mantık değişmezi dediğimiz önerme eklemlerimiz değil, koşul eklemi, karşılıklı koşul eklemi, tikel evetleme eklemi ve tümel evetleme eklemini niceleme mantığında da kullanıyoruz arkadaşlar. Niceleme mantığının sembolleştirilmesinde ad değişmezi dediğimiz değişmezleri kullanıyoruz. Adına ad değişmezi dediğimiz değişmezlerimiz küçük A harfi, B harfi, C harfi şeklinde verilebilir. Diğer bir değişmezimiz ise yüklem değişmezi adını almaktadır. Burada yüklem değişmezi arkadaşlar büyük F, G, H gibi harflerle sembolleştiriliyor. Adının ad değişmezi olmasından dolayı isimlerin, adların yerine A, B, C gibi herhangi bir küçük harf getirilmesi, yüklemin sembolleştirilmesinde de F, G, H gibi büyük harflerin kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bir örnek verecek olursak, Filiz konuşkandır gibi basit bir önermeyi biz önermeler mantığında P gibi bir harf ile sembolleştiriyorduk. Bizim önermeler mantığındaki sembolik ifademiz bu idi arkadaşlar. Yüklemler mantığında ise özneyi ayrı, yüklemi ayrı sembolleştiriyoruz. Filiz özne olarak küçük a harfiyle konuşkan olma niteliğini yüklendiği için F harfiyle sembolleştirilir. Burada yüklemler mantığında arkadaşlar büyük harf her zaman önce yazılır. F, A şeklinde sembolleştirilir. Burada yüklemler yani diğer bir ifadeyle de niceleme mantığının sembolleştirilmiş şekli özneyi ayrı, yüklemi ayrı şekilde sembolleştiriyoruz. Burada niceleme mantığında ilk önce yüklem değişmezi yazılır. Daha sonra da ad değişmezi yazılır. Bu bir kuraldır ve bu kural hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bir tane daha örnek verelim. Bu basit bir önermeye örnekti. Şimdi de bileşik bir önerme örneği verelim arkadaşlar. Osman öğretmen değildir. Burada bizim önermeler mantığında sembolleştirilen ifadesi değil P şeklinde olacaktır. Yüklemler mantığındaki sembolik ifadesi ise özneyi küçük a, b, c gibi herhangi bir harf ile, yüklemi f, g, h gibi herhangi bir harf ile değil sembolünü kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ise yüklemler mantığında değil F, A şeklinde sembolleştirildiğini söyleyebiliriz. Yine birden fazla yüklemi olan bir takım önermeleri sembolleştirelim. Gökhan ve Gül'ün evlidir önermesini yüklemler mantığında sembolleştirirken burada özne birden fazla, yüklem tek. Bu nedenle tek bir yüklem değişmezi kullanılıp iki tane ad değişmezi olmak zorunda. Birine A derken diğerine de B diyoruz. F, A, B şeklinde sembolleştirilir diyebiliriz arkadaşlar.
Niceleme mantığında bir önermenin açık önerme olması demek. Niceleme mantığında bir önermenin açık önerme olması demek arkadaşlar, bu önermenin içerisinde X, Y, Z gibi bir takım değişkenlerin olduğunu gösterir. Eğer bir önerme açık bir önerme ise içerisinde X, Y, Z gibi bir değişken geçiyorsa biz buna açık önerme diyoruz arkadaşlar. Açık önermeye örnek verecek olursak, örneğin X öğretmendir, Y filozoftur, X artı Y eşittir 15 eder gibi bir önerme açık bir önermedir. Biz burada X, Y, Z'ye neden değişken diyoruz? Çünkü X'in yerine konulacak değerlerin farklılığı bu nedenle de onu değişken nitelikli kılmaktadır arkadaşlar. Burada kapalı önerme diyeceğimiz önerme türleri de vardır. Kapalı önermeler ise içerisinde X, Y, Z gibi herhangi bir değişkeni barındırmazlar. İçerisinde X, Y, Z gibi herhangi bir değişken olmayan önermelerdir. Örneğin Sokrates filozoftur önermesi kapalı bir önermedir. Su sıvıdır önermesi kapalı bir önermedir. Burcu öğretmendir önermesi kapalı bir önermedir. 2 artı 3 eşittir 5 eder gibi bir önerme yine kapalı bir önermedir arkadaşlar.